Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Şu an beni izleyen izleyenlerim lütfen bir dilek tutun ve sonuna kadar izleyin. Yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan izleyenlerimin hayrına, şifasına olsun inşallah. Bu arada destekleriniz çok güzel geliyor siz değerli izleyenlerim. Beğenileriniz, yorumlarınız her birini böyle teker teker okuyorum. Elimden geldiğince vefkler, dualar da paylaşıyorum. Lütfen topluluk kısmından, buradan hikayelerden o paylaştığım dualara ulaşabilirsiniz. Hayatınızda böyle 3 kişi çıkıntılık yapıyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Böyle bir 3 kişinin çıkıntı yaptığı bir süreçten geçmişsiniz, geçiyorsunuz. Yalnız bu 3 kişinin böyle sonlara doğru hayatında yaşayacağı konularla bağlantılı da sıkıntılı olacağını belirtmek isterim. Çünkü çok güzel bir süreçte giderken belki siz çok engebeli, yokluk, fakirlik, sıkıntı, gözyaşı çektiğiniz bir süreçte geçerken o 3 kişi hayatını yaşarken bir anda böyle olaylar değişecek arkadaşlar. Taşlar yer değiştirecek. Siz çok güzel bir sürece gireceksiniz. O 3 kişi de böyle kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek. Çünkü o kadar çok sizi üzmüşler, ağlatmışlar, kırmışlar ki hiçbir şekilde kalpleri size karşı yumuşamamış. Hiçbir şekilde kalpleri size karşı ısınmamış. Hiçbir şekilde kalpleri size karşı merhamet etmemiş. Çok duyarsız insanlarla bu sürece kadar gelmişsiniz. Hiçbir şekilde anlayış göstermemişler. Siz onlardan anlayış beklemişsiniz ama onlar size hep böyle dikenli tabaklar sunmuşlar. Kaygılarınız, önyargılarınız, onlar yüzünden böyle yaşadığınız korkular, endişeler, hastalık bulmuşsunuz resmen. Sinirden, stresten bu kişiler sizi böyle bir bitap hale düşürmüş. Ama ilahi adaletin yol verdiği ve yoluna kattığı işlerin arasında kattığı işlerinde siz olacaksınız. Yollarına sıkıntı, problem çıkarılan kişiler de onlar olacak. Çok fazla bedelini ödeyecekler arkadaşlar. Misli misli ödeyecekler. Sizi ne kadar ağlattılarsa bin misli ağlayacaklar. Sizi ne kadar üzdülerse bin misli üzecekler. Çünkü ilahi adalet o kadar güzel bir şekilde ilerleyecek ki, o kadar güzel bir şekilde adalet yerini bulacak ki. Bununla bağlantılı olarak da şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir zaman dürüstlüğünüzden ödün vermeyin. Yolunuza devam edin. Kaygılarınız, endişeleriniz böyle ayın 20'sinde, 21'inde, 22'sinde özellikle böyle bir ataklar olmuş. Hanenizde sıkıntılar olmuş. Ama şunu da belirtmek istiyorum. 27 ile ayın sonuna kadar, 27'sinden itibaren ayın sonuna kadar da bu sıkıntılar kalkacak. Özellikle ayın 20'sinde, 21'inde, 22'sinde yaşadığınız Her ne varsa bir telefon görüşmesiyle bağlantılı sıkıntılı, problemli süreç, yüzleşmeler, herkese eteğindeki taşları dökmüş olabilir. O 3 gün size böyle bir sıkıntı yaratmış. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu 3 günden sonra çok güzel bir süreç başlamış bulunmakta. Her şeyin bir çözümü var. Buna da inanın, güvenin, ilahi adalete teslim ettiğiniz ne varsa her şey böyle teker teker tecelli bulacak arkadaşlar. Kaygılarınızın, endişelerinizin hep böyle çözümüyle yola çıkacaksınız, yola koyulacaksınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki ön yargılarınızı çok fazla böyle kendinize kuşanmışsınız, çok fazla böyle gardınızı almışsınız ama artık korkacağınız hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Hayatınızda sıkıntı, problem yaşatan kişiler zaten bir şekilde demoralize olarak hayatta o yaşadıkları kötü anlar, kötü süreçlerle uğraşarak sizden böyle el çekecekler. Artık zaman, devir sizin ilerleme zamanınız, ilerleme devriniz, paranıza para, gücünüze güç katacağınız bir sürece girmiş bulunmaktasınız. Buraya kadar izleyenlerim yorumları aldım, kabul ettim arkadaşlar. 3 tane 7 ile mühürlesin lütfen. Ben böyle bir sayfa açmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bugünkü niyetimizde Nisan'ın 5'ine kadar bir dahil edelim. Aslında Nisan'ın 6'sı da gözüküyor ama ben burada Nisan'ın 5'ine kadar dahil etmek istiyorum. Çok böyle gitmek istediğiniz bir yer var arkadaşlar. Böyle muhterem olabilir, muhtedir olabilir. Yani orada gittiğiniz zaman huzur bulduğunuz bir yer olabilir. Özellikle böyle Nisan'ın 5'ine 6'sına kadar bu yerlere bir git gel yapacaksınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bel ağrısı yaşayan izleyenlerim var mı? Şu an beni izleyen bel ağrısı yaşayan izleyenlerim de varsa bu aralar sanki ataklarınız bir olacak. Sanki bu aralar böyle bel ağrılarından muzdarip olacaksınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Biraz strese bağlı olabilir. Biraz yorgunluğa, ayakta kalmaya bağlı olabilir. Böyle ara ara atakları var ama bu aralar böyle gündeminizde de olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Sağlığınızı çok ihmal etmişsiniz. Aslında böyle sizden öncesi kişiler olmuş. Yani siz ben neyim ki? Evladım sağ olsun, onun canı acımasın, üzülmesin, başarılı olsun, çalışsın, çabalasın, iyi yere gelsin, yuvası olsun, güzel bir yuvası, güzel bir eşi, sevilsin, sayılsın, evlatları, torun, torba hiçbir şekilde huzuru bozulmasın diyerek böyle kendinizden fedakarlık yaptığınız süreçler olmuş. Eşiniz için de ya işte eşim, canım, cicim, aşkım, işte ben bu ayda kendime bir şey almasam da olur, işte sırf o mutlu olsun, o borca girmesin, üzülmesin diyerek böyle kendinizden fedakarlık ettiğiniz bir süreç bu kişiye karşı da olmuş. İş yerinde de işte aman o arkadaşım üzülmesin, aman bu arkadaşım üzülmesin, aman üstüme ben bu şekilde yaparsam yaranırım, yaranırım diyerekten böyle kendinize sürekli Fedakarlık yaptığınız bir durum söz konusu olmuş arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki siz her şeyin en iyisini, en güzelini hak ediyorsunuz. Zaten böyle fedakarlık yaparak Rabbim size omzunuzdan ağır yükler vermiş, çekemeyeceğiniz sıkıntılar vermiş ama her birinin böyle üstesinden alnınızın akıyla aklanmışsınız arkadaşlar. O kadar güzel bir şekilde o sıkıntının altından kalkmışsınız ki evladınızın eğitimi deseniz dişinizi tırnağınıza takmışsınızdır. Nikah, düğün, askerlik gibi her bir benzeri arkadaşlar durumlar için böyle her şeyin en iyisi olsun. Yani belki etrafındaki arkadaşlarına göre, çevrenizdeki insanlara göre çok böyle mükemmel bir derecede yapmasanız da kendi nazarınızda, kendi bütçenize, kendi bakışınızca her şeyin en güzelini elinden geldiğince yapmaya çalışmışsınız. Ama burada ben bir ayrılık enerjisi hissettim arkadaşlar. Bu evladıyla ayrılık yaşayan olabilir. Evladının eşiyle ya da hanımıyla ayrılık yaşayan izleyenlerim de olabilir. Böyle bir enerji var. Sanki böyle bir kırgınlık enerjisi hissettim. Bu durumda hani ya ben işte onların her türlü gönlünü hoş ettim ama bir türlü damadıma yaranamadım. Bir türlü gelinime yaranamadım. Torun göstermiyor, gelmiyor, ziyaret etmiyor gibi muzdarip düşüncelerinize de hakim olabilirsiniz. Belki şu an onları aklınızdan geçiriyor olabilirsiniz. Ya diyebilirsiniz Hanzade ben çok emek sarf ettim, çok değer verdim, çok önemsedim. O bana bir telefon açmayı, yanıma gelmeyi, bir nasılsın demeyi çok gördü. Oysa ki ben bunların hiçbirini hak etmiyordum da dediğinizi duyar gibiyim. Ama şunu belirtmek istiyorum. Tertemiz bir sayfa, öyle bir durum, öyle bir süreç gelecek ki ayın 17'si diyor arkadaşlar. Bu 17'si Nisan 17 olabilir, Mayıs 17 olabilir, Haziran 17 olabilir. Ama şunu unutmayın, 2024'ün 17'lerine dikkat edin demişti diyeceksiniz ve geleceksiniz bu videomu böyle çılgınlar gibi arayacaksınız ve bu videonun altına yazacaksınız. Hanzade sen burada bize demiştin ki 17'sinde güzel gelişmeler olacak. Özellikle böyle Nisan'ın 10'uyla 17 arasına dikkat edin arkadaşlar. Bu süreçte kırgınlığınız, dargınlığınız, bir şekilde küs olduğunuz kişiler ya temelde kopacak, hiçbir şekilde görüşmeyeceksiniz ya da bu kişilerle böyle bir barış durumu söz konusu olacak. Özellikle evladıyla dargın küskün olanlar. Ha, kardeşime küskünüm ben, işte ablama küskünüm, abime küskünüm, kardeşlerime küskünüm, aileme küskünüm. Çünkü onlar bana mal, mülk, hak konusunda hiçbir şekilde adil davranmadılar. Arkamdan iş çevirdiler. Ve ben bu kişilere karşı artık böyle çok samimi davranmak içimden gelmiyor. Çünkü hep böyle bir kırgınlık enerjisiyle benimle Savaşırken, bozuşurken bu durumda ben işte hep böyle kendimi bu kişilere karşı yani benim bu kişilerden farkım neydi? Annem, abime, ablama, kardeşime karşı verirken bana neden vermedi sevgisini, ilgisini, hakkım olanı? Çünkü ben onun evladıydım. Ya da bu durum böyle değişkenlik gösterebilir. Ben onun geliniydim, ben onun damadıydım. İşte benden niye bunları esirgedi? Güzel bir laf, güzel bir söz çok mu zordu dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Ama yıldıznamemizin enerjisinde büyük bir ağırlık enerjisi var. Bir şey de böyle aldığınız bir nazar var arkadaşlar. Bu nazara aldığınız kişi kafası bağlı, yani normal hani tesettürlü bir bayan değil de orta yaşlarda bir bayan, yani böyle hani böyle eski tarz bağlanır ya, bakın ben size tarif edeceğim kişiyi, siz de o kişiyi gözünüzde istiyorsanız kapatın, gözünüzde canlandırın. Orta yaşlarda sizin o evlendiğiniz süreçlerde olabilir ya da bu kişiye karşısında durduğunuz süreçlerde olabilir. O zaman için orta yaşlarda ama şu an böyle yaşını almış birisi arkadaşlar, nazarı size dokunan, kumral tenlerde, gözleri kısık, üst dudağı ince arkadaşlar, kumral tenleri çok net belirgin şekilde, yani fizik olarak da tarif etmek gerekirse yani bel denilen bir şey yok. Böyle bombili, yani göbekle kalça birbirine karışık bir tane bayandan aldığınız bir nazar var. Ya ellerini kenetlemiş size karşı, nikahınız olabilir, düğününüzde olabilir, tanıştırmada olabilir, ziyarette olabilir. Bu kişinin üzerinizde bir nazar var. Belki aileden bir arkadaşlar. Tanışmaya gittiniz, söz nişan oldu, kına oldu, size geldi, ziyarete geldi. Bu kişi sağlam bir nazarla sizi böyle bir ablukaya almış arkadaşlar. Eğer bu kişi yakınınızdaysa, bu kişiyi bildiyseniz, bu kişiyi tarif ettiğim kişiyi bildiyseniz, yüzünde çizgiler var. Büyük bir ihtimal kırışıklık olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişinin şu an böyle 50'li yaşın altında değil üstünde olduğunu belirtiyor. Bu kişiyle bağlantılı, bu kişinin elinden bir su içebilirsiniz. Üzerinizdeki ağırlığın kalksın diye. Ya da o kişiye söz gelimi ya bana işte bir üç ihlas bir Fatiha okur musun deyip de o kişinin nazarını üzerinizden dağıtabilirsiniz. Olmadı arkadaşlar, bizim burada genelde böyle söylediğim zaman bu yorumuma katılan birçok izleyen olacak. Şimdi yorumlarda da belirtir. O kişiye ait bir çöpü alabilirsiniz. Yani Evinden bir çöp olabilir. Yani kürdan gibi, süpürge çalısı gibi ya da üzerindeki kumaşından bir tüy parçası gibi. Bunu yakabilirsiniz. Bu şekilde de nazarından kurtulabilirsiniz. Nazarı var arkadaşlar. Yani böyle büyüdür, kötü enerjidir değil de nazarını almışsınız. Belki çok seviyor. Belki böyle gözüne o an için çok hoş göründüğünü sevdiği için de belki nazarı geçmiş olabilir. Ama çok büyük bir nazar almışsınız arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bu nazardan dolayı da bir şekilde ilerleyemiyorsunuz. Yani bir şekilde kayınvalideyle, kayınpederle, eş, dost, akraba, iş, yönetici kimseyle bir şekilde yıldızınız barışmamış arkadaşlar. O yıldız, yani o üzerinizdeki kötü enerji sizi böyle bir dibe çökmüş olarak, yani dibe çekiyor. Siz ne kadar çırpınırsanız çırpının, maddi manevi hep böyle bir konularda eksiklik yaşıyorsunuz. Bu işte olabilir, bu aşkta olabilir, bu çevre ilişkilerinde olabilir. Yani her şeyi kapsayan bir dibe çöküş olmuş. Yani o kadar çok çalışkansınız, o kadar çok iyi niyetlisiniz, o kadar çok fedakarlık yapmışsınız. Yine elde var sıfır. Abla işte neye elimi atsam kuruyor. Nişanlanacaktım, nişanlanamıyorum. Tanışacaktık ailelerle, tanışamıyorum. İşte ben şu kendime bir iş kurdum, o işi ilerletemedim. Gibi gibi arkadaşlar. Yani ne yaptıysanız böyle hep elinde kalmış, ele avuca sığmayan sıkıntılı süreçlerden geçmişsiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki çok böyle şahsına münhasır çok güzel kalbiniz var arkadaşlar. 12'li bir tarih vermiş. Bu videoyu izledikten 12 gün sonra, 12 hafta sonra, 12. aya kadar da olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz zamansız zamana karşı çok büyük bir yani böyle alanınızda kıymet bilinen bir kişi olacaksınız. Yıldızınızı yükseltmek için arkadaşlar her seferinde belirtiyorum. 351'in üzerinde muhakkak Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi R ile arkadaşlar. Rize'nin R'si. Ya Rafi, Ya Rafi sürekli okuyun. Tek bırakmayın. Tek okunuşta arkadaşlar tek bırakmaya çalışın. Yani bir okuyuşta Ya Rafi, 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 Ya Rafi. Mesela bakın 9 okudum. Tekli bırakın. Yani 10'la bırakmayın. Yani çiftli rakamlarda bırakmayın. Ama elinizden geldiğince 351'in altında okumayın. Üstünde okuyun. Faydasını göreceksiniz. Eğer küsseniz, kırgınsanız, sevdiğinizle bir türlü uzlaşamıyorsanız, insanlara hoş görünme arkadaşlar. Vedut'un anlamı. Karşınızdaki kişinin size değer vermesi, önemsemesi, küslüklerin ortadan gitmesi için de bol bol özellikle şu an sevdiğinizden ayrı ve videolarımızda da böyle bir tamamlarsak, toparlarsak Bir ayrılık, küslük enerjisini söylemiştik. Sürekli Ya Vedud esmasını okuyun arkadaşlar. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Sürekli ama sınırsızca arkadaşlar. Ne zamana kadar diye sorarsanız. Şimdi arkadaşlar siz okudukça zaten Ya Rafi yıldızınızı yükseltmek için, Ya Vedud hoş görünmek, küslüğü, dargınlığı ortadan kaldırmak için zaten kendinizi iyi hissedeceksiniz. O üzerinizdeki ağırlıklar kalkacak. Yani eve girmek istiyorsunuz. Evde bazen böyle durmak istemiyorsunuz. Dışarıya çıkınca ya keşke evde otursaydım, açsaydım televizyonu da ben evde kalsaydım dediğiniz anlar da oluyor. Yani bu içinizdeki darlanmalar, sıkılmalar ne zaman biterse arkadaşlar zaten o aradaki kırgınlıklar, küslükler, bunların hepsi kalktığında zaten artık böyle o mertebeye erdiğinizi hissedeceksiniz. Ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Eğer kırgınlık yaratan, sizi üzen, sizden özür dilemesini istediğiniz kişi de varsa, yakınsanız bir bardak suya evla leka fe evla. Bunu 7 defa tekrarlayın lütfen. Suya üfleyin, o kişiye içirin. Ama yok o kişi bana uzak Hanzade ama bana birçok haksızlık yaptı, gözyaşlarım bu kişiyle sebep ve bunun dahilinde ben hiçbir şekilde ona karşı kırmadım, üzmedim ama o beni çok üzdü. O da bu durumdan pişman olsun, üzülsün diyorsanız Evla, Leka, fe Evla. Bu esmayı 7 defa okuyorsunuz ve siz değerli izleyenlerim bir bardak suya okuyup 7'şer defa içiyorsunuz. 7 yudum da içebilirsiniz. Daha böyle şifasını göreceğinizi belirtmek isterim. Ayrıca arkadaşlar kısım kısım ayırdığınız bir şeyler var. Sanki bu kısmı birine vereceğim, bu kısmını birine vereceğim, bu kısmını birine vereceğim dediğiniz durumlar söz konusu olmuş. Böyle pay ettiğiniz ya da böyle bir doğum günü, bir etkinlik, bir hediyeleşme gibi böyle ya da böyle bir şeyleri çıkarma gibi bir niyetiniz mi var? Ya işte ben şu işim olsun, kurban keseceğim, işte şu kişilere dağıtacağım, şöyle pay edeceğim dediğiniz bir süreç mi olmuş? Pay kelimesi geçmiş arkadaşlar. Ya da birinin ağzının payını verebilirsiniz. Ya da bir konuda böyle paylaşma konusunda da böyle bir süreç, bir durum dile gelebilir arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da gelişmeler yakındır. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bugünkü enerjimiz çok güzeldi. Takılmadan bu saate kadar böyle takır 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 ilerledik. Nacizane sizlere Yıldızname'den ve öngörülerim, hislerimle gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim yaptığım burada tek şey öngörülerimi konuşturmak. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle 80'li ve 90'lı izleyenlerim, 81, 1980, 1981, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve 2000 dahil arkadaşlar. Bu burçlarım özellikle tek tek söyledim çünkü soruyorsunuz <laughs> ayrıca. Bu da ayrı bir facia oluyor. 2000 arkadaşlar, 2001 değil sadece 2000 yılına kadar 1980'den 2000 yılları arasında olan izleyenlerim lütfen ama lütfen ilişkinize sahip çıkın. Ben burada bir üçüncü kişi enerjisi aldım. Belki konduramayabilirsiniz, belki yakıştıramayabilirsiniz ama buradan bir kişinin gönlü üçüncü kişiye kayacak gibi duruyor. Siz siz olun. Beni şu an kim izliyorsa bayan izleyenlerim, erkeğine, erkek izleyenlerim de hanımına, bayanına sahip olsun. Böyle bir üçüncü kişi enerjisi var burada arkadaşlar. Zulüm var, üzüntü var, küslük var, kırgınlık var videomuzda. Ama şunu da toparlamak istiyorum. İbadetlerini yapan, dualarına, gözyaşlarına bu haksızlıkları bildiren her kim varsa da ilahi adalete tecelli edeceğini belirtmek isterim. Sayfamızdaki yorumlar bu yönde. Yalnız sayfamızda diyor ki tam böyle bitirmek üzereyken şurada bir zikir eksik diyor. Yani belki bir şeylere mi niyetleniyorsunuz? Bir şeylerin sonunu getiremiyor musunuz? Bu büyük bir ihtimal arkadaşlar üzerinizdeki o kötü enerjiler olabilir, nazar olabilir. Büyüyle bağlantısı değil arkadaşlar. Nazar ve yıldız düşüklüğüyle bağlantılı olabilir. Böyle namaz kılmaya niyetleniyorsunuz. Sonunu devamını getiremiyorsunuz. Bir şey okuyacaksınız. Diyelim ki hatim etmek istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Hayır dağıtmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Böyle bir şeyleri yarıda mı bırakıyorsunuz? Bir ritüele başlıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ve belki bu yüzden istedikleriniz böyle dile gelmiyor, gerçekleştiremiyorsunuz. Yarım kalanı tamamlamanız gerektiğini yıldıznamemiz bize belirtiyor. Her nerede yarım bırakılmış şeyleriniz varsa da hatırlamıyor da olabilirsiniz. Onun için arkadaşlar şöyle bir dörtlük hazırlayabilirsiniz. Diyelim ki ben kendi adımdan bahsediyorum. Ben Hanzade, işte Hasan'dan olma, Zemhen'den doğma, işte 07.07.1980 doğumlu, bugüne kadar dile getirdiğim, ifade ettiğim, gerçekleştiremediğim ibadetim, zikrim, hayrım olabilir. Buraya kadar gerçekleştiremediğimi af istiyorum, teşekkür ediyorum, kesiyorum. Gerçekleştirdiklerimden de şifa bekliyorum. Bütünün hayrına olsun diyorum. Şifalanmak, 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 şifalanmak.
istiyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aldım, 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 aldım. Kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim. Bütünün hayrına, şifasına diyerekten de o yapamadığınız ibadetleri böyle mühürleyebilirsiniz, böyle sonlandırabilirsiniz. Ama şunu da belirteyim ki bundan sonraki başlayacağınıza dikkatle ve önemli bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Belki bu sürece kadar bunları gerçekleştiremediğiniz için çok fazla böyle bir hangi cümleyi kuracağım bilemedim arkadaşlar ama böyle bir kendinizce ya büyük bir uğursuzluk var üzerimde, büyük bir rehavet var. Ben işte niye kurtulamıyorum ki bu durumdan dediğiniz her ne varsa arkadaşlar işte yarım bıraktıklarınızdan da olabilir. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen, siz değerli izleyenlerimi bugünlük bu kadar olduğunu belirtmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.